Küçükçekmece Kızılay eski Şube Başkanı Hayrettin Cantürk kimdir? Kısaca bize kendinizi bir tanıtabilir misiniz başkanım?
Öncelikle hoş geldiniz. Hayrettin Cantürk, bin dokuz yüz altmış yılında Makedonya'dan İstanbul'a göç etmiş bir ailenin dördüncü çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya gelmiş biriyim. Dört çocuk sahibiyim. İlçe içinde çeşitli S T K'larda bulundum. Aile şirketimiz olan inşaat firmasının yönetim kurulu başkanlığını yapmaktayım.
Çok uzun zamandan beri Küçükçekmece'de yaşıyorsunuz, doğru mu Sayın Başkanım?
Evet, yaklaşık olarak altmış beş yıl civarında.
Biraz önce siz kendiniz de söylediğiniz birçok sivil toplum kuruluşunda yer aldınız ama bunlardan en önemlisi de Küçükçekmece Kızılay Şube Başkanlığı'na giden süreci bize de bir anlatabilir misiniz Sayın Başkanım?
iki bin yirmi iki yılında Hüseyin Bey'in e, Kızılay'a başkanlık adayıyla yönetime davet etmesiyle Kızılay Yönetim Kurulu'nda kongreyle yönetime katıldım. Hüseyin Bey'in otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri dolayısıyla tabii belediye başkan aday adaylığı süreci, süreci dolayısıyla istifa etti.
Belediye Başkan aday, adaylığı için.
İstifa ettiği başkanlık e, makamında e, yerine Selahattin Yenioğlu yönetim kurulu olarak seçtik. Tabii Selahattin Bey genel merkezden e, kabul görmediği için kendileri de yönetim kurulu nezdinde başkanlık makamına beni layık görmüş, gördüler. E, iki bin yirmi üç Aralık ayından beri iki bin yirmi dört Aralık beş Aralık'a kadar Kızılay Küçükçekmece Şube Başkanlık görevimi yaptım.
Peki başkanım, sizin başkanlık hiç hesapta olmayan bir nedenden dolayı başkan olarak seçildiniz. Selahattin Yeni, Yeni Yol'un başkanlığı kabul edilmedi genel merkezden dediniz, doğru mu?
Evet, kabul edilmedi. Onun yerine yeni bir başkan arayışı içine girilmiş. Tabii yönetim kurulu bu konuda beni layık gördüklerini söylediler. Yönetim kurulu kararıyla Aralık ayında, geçen yıl yirmi, iki bin yirmi üç Aralık ayında Kızılay Küçükçekmece Şube Başkanlığı'na getirildim.
Peki başkanım, yaklaşık bir yıldır Küçükçekmece Kızılay Şube Başkanlığı görevinde bulundunuz. E, çok da çarpıcı, e, çok da güzel işlere imza attınız. E, bu süreçte neler yaptınız Kızılay olarak Küçükçekmece'de?
Şimdi e, yönetim kurulu üyelik dönemimde Kızılay'ımızın evet gayrimenkul, gayrimenkulleri var ama e, şube hizmetlerini ifa edebileceği sabit bir yeri yoktu. Tabii e, O dönem belediyemizin bize tahsis ettiği, Küçükçekmece Belediyesi'nin tahsis ettiği bir yerler vardı vesaire. Milli Eğitim'in bize tahsis ettiği en son e, bir yerde şu an hizmet veriyoruz ama tabii e, süreç içerisinde böyle bir yerimizin olmayışı, e, ben de yapı olarak inşaat firması sahibi olduğumdan bulunduğum S T K'larda mülk edinme gibi bir projelerim olmuştu. Bunu daha önce iki S T K'da denedim, olmadı. E, nasip buraymış, Kızılay'mış. Böyle bir çalışma içerisine girdik. Tabii Allah da herhalde e, benim başkanlığımda bunu nasip edecekti. Başkan olduktan sonra da e, yer tahsisi işlemini gerçekleştirdik. kırk dokuz yıllığına bila bedelle.
Bila bedelle kırk dokuz yıllığına Küçükçekmece Kızılay Şubesi'ne burayı tahsis ettirdiniz.
Evet. Evet. E, tahsis ettiğimiz yerde üç bin metrekare alana sahip çelik konstrüksiyon bir adadır. E, yeri de mevkii de İnönü Mahallesi Papaz Köprü yanıdır.
Orası e, lokal olarak e, ulaşımı çok kolay bir yer. E, siz e, orayı da bize gezdirmiştiniz. Çok da güzel bir yer. E, çok da harika bir yerde. Yani e, orada vatandaşların ulaşım sorunu da olmayacak Kızılay'a, doğru mu?
Evet, bunun zaten çalışmasını da yapmıştık. Genel merkezi bu çalışmayı sunarken e, ihtiyaç sahibi insanların buraya nasıl ulaşabileceği konusunda toplu ulaşımların e, bütün verilerini e, dosyaya hazır etmiştik zaten.
Bu üç dönümlük alan içerisinde Kızılay'a bila bedelle tahsis ettirmiş olduğunuz alanda neler olacak Sayın Başkanım? Kızılay Küçükçekmece Şubesi olarak neler yapacaksınız orada vatandaşa?
Şimdi öncelikle e, bu alanda e, Türkiye Afet Koordinasyon Merkezi, Kızılay'ın bünyesinde bulunan MAFOM'u e, ilçemize davet ettik. E, şubemizin alt katını MAFOM'a tahsis ettirdik. MAFOM nedir? MAFOM afet anında e, Kızılay'ın asli görevi olan beslenme grubunu karşılayacak ekiptir. Kızılay adına yani e, Afet Koordinasyon Merkezi'dir. yedi yirmi dört hizmet verebileceği, mobil araçlarıyla, mutfaklarıyla beş bin kişilik ilk etapta mutfak e, hizmeti verebileceği mobil araçları da mevcuttur. Tabii bunu buraya e, kazandırırken e, ilçemiz için bir avantaj oluştu. Allah vermesin bir afet durumunda e, ilk öncelik Kızılay'ın e, gücünden faydalanacak ilçelerden biri biz olacağız. Tabii tekrar söylüyorum, inşallah Allah böyle bir afeti e, bu ülkeye yaşatmasın.
Peki Sayın Başkanım, e, siz bize burayı gezdirdiniz. Çok güzel bir yer e, yaptınız. Yapmaya da devam ediyorlar. E, buranın e, Tadilatıyla ilgili tamamen genel merkez üstlendi buranın e, tadilatını, doğru mu?
Evet, doğru. Şimdi biz burayı aldığımızda tabii bazı eksikleri vardı. Hem bize uygun hale getirebilmesi adına, <clears throat> daha hizmet verebilmemiz adına genel merkezde yazışmalarımız ve taleplerimiz doğrultusunda genel merkezimiz buraya bir yatırım yaptı, tadilat yaptı ve tadilat şu an bitti. Şubemiz de eski şubeden taşındı. Tabii e, şu an yönetimde değiliz. Yeni bir yönetim atanması durumunda hizmetlerine de devam edecektir.
En önemlisi Sayın Başkanım, siz bize e, yeni Kızılay Şube Başkanlığı binasını gezdirirken e, dikkatimizi çeken bir yer vardı. Otopark olarak kullandığınız, aynı zamanda da helikopter pisti olarak kullanabileceğiniz bir yer gösterdiniz bize.
Evet, yani e, mevcut e, yeni binamızda alana sahip helikopter pistinin olabileceği e, bir alanımız var. Böyle bir planlamamız vardı. Tabii e, yönetimi bıraktığımız için artık yeni gelecek arkadaşlar bu konuda değerlendirme yaparlar.
Bu çok bu çok önemli Sayın Başkan. E, oranın hem otopark hem e, ambulans helikopterleri için hem de e, yardım helikopterlerinin inebileceği bir alan olarak tasarlamışlar burayı. Çok güzel, biz beğendik. Çok da güzel olur inşallah.
İnşallah.
Peki başkanım, e, bir yıldır Küçükçekmece Kızılay Şube Başkanlığı görevini yerine getirdiniz. E, bir takım e, sorunlar e, olduğundan dolayı Türkiye'de olabilecek diyelim, e, tarihe geçecek e, bir hamle yaptınız. Genel merkeze bir dilekçe vererek Kızılay Şube Başkanlığı'ndan alınmanızı, yönetimle beraber alınmanızla ilgili bir dilekçe verdiniz. Genel merkez bununla ilgili nasıl bir cevap verdi size?
Şimdi e, tabii yeni şubemizi aldıktan sonra yönetimle bir itilaf haline düştük. Yönetim, mevcut yönetim e, Hüseyin Bey'in kurduğu bir yönetimdi. Benim başkanlığımda yönetimi değiştirme gibi bir şansımız, tüzüğümüzde de böyle bir şey yok. Değiştirme şansım da yoktu. Tabii e, yönetici arkadaşlarla süreci devam ettirirken yeni bina tahsis işlemi gerçekleşti. E, aramızda bir ikilik oluşmaya başladı. Tabii nefsi, tabii çift başlılık, yani Kızılay'ın tüzüğünde olmayan kavramlarla kendilerini ifade etmeye başladılar.
Çift başlılık diyelim buna.
Başkan vekili Kızılay'ımızın tüzüğünde yok. İkinci başkan tüzüğümüzde yok. Bu tabirleri kendilerine atletmeye başladıktan sonra e, bunu zaten sosyal medyalarda da yaymaya başladılar. Bir ikilik oluştu. Bu sorunun büyüdüğünü gördüm. E, artık karar alamama noktasına gelmeye başladık. Bu yüzden Kızılay'ın Küçükçekmece'de zarar görmemesi adına, yıpranmaması adına bir dilekçe verdim. on dokuz Kasım tarihinde Kızılay yönetimiyle alakalı görevden alma talebinde bulundum.
Kendiniz de dahil tabii ki.
Tabii, tabii. Çünkü kendimiz de dahil olmak üzere yönetimin görevden alınması talebinde bulundum.
Sebebi de dediğim gibi çift başlılık olması, bir kalkışma olması. Tabii nefsi duygularla hareket ettiler burada arkadaşlar. Kongreye kadar e, bu süreci yürütmemizi söylememize rağmen e, kendileri buna karşı çıktı. E, artık görevden alma elzem hale geldiği için, tabii kaçınılmaz hale geldiği için dilekçe verdim.
Kaçınılmaz bir durum.
Dilekçe verdim. Tabii bunun hızlandırılabilmesi için e, genel merkez, genel genel merkez İstanbul'da e, genel merkez genel sekreter yardımcısıyla yüz yüze görüşerek e, süreci hızlandırdım.
Ankara'da bir takım görüşmeleriniz oldu. Ve ne zaman görevden alındınız? Yani tarihte ilk defa bir e, Kızılay Şube Başkanı dilekçe verip kendini görevden, kendini ve yönetimini görevden aldırdı.
Ve
Yani bu Türkiye'de belki de bir ilk.
ya Türkiye'de evet ilk olabilir. Dediğim gibi yani bu e, ulvi yüce kurumun hakikaten e, dünya üzerinde büyük etkisi olan bir kurumun yıpranmaması adına e, tamamen yönetimi alma kararında bulundum.
Yani siz şimdi şöyle mi diyor, e, diyorsunuz? Ben isteseydim bunları kulak ardı ederdim. E, Şubat ayında yapılacak kongreye kadar bu şekilde devam edebilirdim. Bunları görmezden gelebilirdim ama yüz elli altı yıllık bir Kızılay isminin yıpranmaması için bu şekilde davranmak zorunda kaldım diyorsunuz. Doğru mu?
Evet, süreç içinde zaten kamuoyu da biliyor. Yani sosyal medyadan yaptıkları algı sebebiyle yıprandığı aşikardı. Yani dediğim gibi Kızılay'ın e, tekrar bu yüce kurumun zarar görmemesi adına e, kongre sürecini beklemedim. Görevden alınması talebinde bulundum.
Siz şimdi tam tersini e, yaptınız. Kızılay Kurumu'nun ve Kızılay isminin yıpranmaması için böyle bir dilekçe verdiniz. E, diğer arkadaşlar da, yönetimde olan diğer arkadaşlar da Kızılay'ın yıpranması pahasına olsa bir çift başlılık gösterdiler.
Evet, yani buradaki yaptığı, e, yaptıkları hareket doğru bir hareket değildi. Nefisleriyle hareket ettiler. E, bu gibi kurumlar nefislerle yönetilmemeli. Neti, tabii yani buraya, burası tamamen kurumsal ve buraya gelecek kişilerin bura üzerinden ticari itibar, siyasi itibar elde etmemeli.
Kişilerle yönetilmemeli. Tamamen kurumsal olmalı.
Tamamen
Siyasi itibar dediniz başkanım, biraz açabilir misiniz bunu? Çok önemli bir konuya denk geldiniz.
şöyle, e, evet çok güçlü bir kurum. İlçe içerisinde etkisi büyük. Sizin niyetiniz siyasete girmekse Kızılay sizi bir yerlere taşıyabilir. Ama e, buradaki niyet önemli. Burada halis olmak lazım. Evet, siyaseti burada olmadan da yapabilirsiniz. Ama burası daha hızlandırılmış hale getirir.
Sonuçta burası bir hayır kurumu.
Tabii hayır kurumu üzerinden sadece siyaset demiyorum. Bakın ticari beklenti de olmaması lazım.
Burası verici bir yer. Yani e, ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını karşılayana, karşılayabileceği bir yer. Karşılanabileceği bir yer. E, işte burada da almak değil vermek lazım. Beklenti içinde yaptığınız her hayır Allah katında makbul görmeyecektir.
Başkanım ben çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten e, dediğim gibi e, yeni Kızılay, Küçükçekmece Kızılay Şube binasını bize gezdirdiniz. Çok devasa, çok güzel, çok modern bir yapıyı e, Küçükçekmece ilçemize e, kazandırdığınız için ben ayrıca teşekkür ediyorum. Şu anda e, başkan olup olmamanız e, önemli değil. Önemli olan sizin bu ilçeye kazandırdıklarınız bizim için önemlidir. Peki başkanım, bir yıl Kızılay Şube Başkanlığı görevinde bulundunuz. Neler yaptıklarınızı anlattınız bize. Yapamadıklarınız, aklınızda kalan e, projeler var mı acaba?
Şimdi şöyle, evet hayalimde bazı projeler vardı. Buna süreç yetmedi diyelim. Nasip olur, bilemem. Nasip olursa da tekrar bu görev bize tevdi edilirse bu projeleri yapmak için hazırız.
En önemlisi bir gençlerle ilgili bir projeniz var zannediyorsam.
Gençlerle ilgili ve ilçemizde sabit bir kan alım yeri.
Kan alım yeri.
Tabii.
Bir gençlerle ilgili bir projeniz var zannediyorsam.
Gençlerle ilgili ve ilçemizde sabit bir kan alım yeri.
Kan alım yeri.
Tabii. Yani e, bunun için lokasyon da belirlemiştim. Sabit herkesin ulaşabileceği, yedi yirmi dört ulaşabileceği bir yer olacaktı. E, burada da bunun içinde küçük bir aşevi ve aynı zamanda gençlik kafesi. Yani üniversitelerin ve ilçemiz gençlerin burada bila bedel karşılığında sadece bağış usulü, yani buradaki e, hizmetlerden faydalanabileceği bir ortam yaratmak istedim. Bundaki yaratma sebebim de şuydu. E, biliyorsunuz ilçemizde iki tane üniversite var. Büyük çaplı bir üniversite var. Buradaki e, üniversite okuyan öğrenciler çeşitli şehirlerden buraya ikamet edebiliyorlar, gelebiliyorlar, burada okuyor olabiliyorlar. Tabii e, burada da Kızılaycılığın ne olduğunu, nasıl yürüdüğünü, Kızılay'la aşina olmaları sebebiyle böyle bir projem vardı. Gittiği şehirlerde de e, Kızılay'ın ne olduğunu idrakıyla orada da aynı hizmetleri verebilmeleri açısından hizmet projemiz vardı.
Peki başkanım, e, çok güzel projeler bunlar. İnşallah e, hayata geçirirsiniz. E, görevden alındıktan sonra şu anda Küçükçekmece Kızılay Şube Başkanlığı'nda genel merkezden mi veya İstanbul'dan bir atama yapıldı mı? Şu an e, süreç nasıl işliyor e, Kızılay'da, Küçükçekmece'de?
Şöyle, görev, biz görevden alındıktan sonra genel merkez buraya müfettiş görevlendirdi. E, yeni bir atam, tabii görevlendirme yapıldı.
Görevlendirme yapıldı.
Şimdi e, en son bildiğim kadarıyla bir atama yok.
Daha atama yapılmadı.
Dün e, Küçükçekmece e, Kızılay Şube Başkanlığı'na e, görevlendirilen e, müfettiş Bey'le de isim e, zikretmeyeceğim burada. Kendisiyle de bir telefon görüşmesi yaptık. Küçükçekmece'de şu ana kadar e, Şubat ayında yapılacak olan kongreye kadar herhangi bir atamanın yapılmadığını, şu anda e, genel merkezin görevlendirmesiyle devam ettiğini dün bize söyledi.
Evet.
Aynı zamanda dün sosyal medyada bir takım haberler e, yayıldı. E, nasıl diyeyim size, e, algı operasyonu diyelim biz buna. E, Küçükçekmece Kızılay Şubesi'ne e, bir atamanın yapıldığı İlim Yayma Cemiyeti tarafından e, bir e, isim yine zikretmeyeceğim, e, bir avukat beyefendinin e, Küçükçekmece Kızılay Şube Başkanlığı görevine getirildiğiyle ilgili sosyal medyada birçok haber gördük ama biz de bu haberi dün teyit ettirdik. Böyle bir atamanın yapılmadığı, şu anda genel merkezin görevlendirmiş olduğu müfettiş tarafından yönetimin devam ettiğiyle ilgili bilgi edindik kendisinden. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Bu tür algılar e, ne kazandırır, ne kaybettirir?
Şimdi e, şöyle, bu tür algıları doğru bulmuyorum. Görevlendirme size tebliğ edilir. Tebliğ edildikten sonra tabii ki de çalışmalara başlayabilirsiniz. Fakat e, size görevlendirme tebliğ edilmez ise isminiz e, kötü lanse edilmeye başlar. Yani ben bile e, göreve geldiğim zaman genel merkezden onayı aldıktan sonra açıklamayı yaptım. Zaten ondan önce açıklamayı doğru bulmuyorum.
Ki bildiğiniz halde, seçileceğiniz halde, atamanızın yapılacağını bildiğiniz halde yine de e, resmi makamlar açıklama yapmadan siz bir açıklama yapmadınız.
Tabii. Evet öyle. Zaten e, konunun başında söylediğim gibi bu tarz kurumların bu kadar e, ucuz manipülelerle e, kamuoyuna rencide edici durumlara getirilmesi doğru bulmuyorum yani.
Doğru bulmuyorsunuz.
Evet.
Peki başkanım, biraz önce siyasetten bahsettiniz. Ee, bazı e, geçmiş dönem ilçe başkanlarının veya şube başkanlarının e, burayı siyaset e, gibi, siyasi bir ilçe e, başkanlığı gibi kullandıklarıyla kullandıkları yönünde bizler de görmüştük zamanında. Yani sizce böyle bir e, hayır kurumlarının siyasete alet edilmesi sizce uygun mu?
Şöyle, siyasete alet edilmesi doğru değil. Tabii biz mevcut belediyelerle e, bir S T K olmamız sebebiyle mevcut belediyelerle çalışmamız gerekir. Beraber, e, ilintili.
Diğer kamu kuruluşlarıyla da aynı şekilde.
Tabii tabii tüm S T K'larla, kamu kuruluşlarıyla beraber çalışmamız gerekir. Tek bir siyasi parti veya iki siyasi partiyle olamaz. O yüzden ben başkanlığım süresinde e, mümkün olduğunca siyasetten Kızılay'ı uzak tutmaya çalıştım.
Yani bunu doğru bulmuyorum. Siyaseten Kızılay'ın adlandırılmasını doğru bulmuyorum.
Peki başkanım, e, bilgilendirmeleriniz için Küçükçekmece halkını, kamuoyunu e, doğru e, bilgilendirdiğiniz için ben buradan size teşekkür edeceğim. E, asıl can alıcı soruya geleceğim. E, malum e, Şubat ayında e, Küçükçekmece Kızılay Şubesi'nde bir kongre süreci tekrar başlayacak.
Evet.
Bir yılda Küçükçekmece Kızılay Şube Başkanlığı görevinde bulundunuz. Şubat ayında yapılacak olan Kızılay Kongresi'nde tekrar aday mısınız?
Şöyle söyleyeyim, e, süreç kısa gözükse de e, kısa bir süreç değil. Önümüzde bir iki ay gibi bir süreç var. Tabii genel merkezin bu konuda e, alacağı pozisyon önemli. Tabii ki niyeti halis olan her insanın e, burada olmayı istemesi kadar güzel bir e, duygu yoktur. Amacım çalışmak, hizmet etmek. Tabii o dönem kongre yaklaştığı zaman e, kararımı zaten size de bildireceğim. Olup veya olmayacağım.
Ama ben e, görüyorum ki galiba olacaksınız. Süreç e, sizi de e, diğer başkanlık görevindeki gibi e, süreç sizi o tarafa götürüyor gibi e, görüyorum ben kendi e, açımdan.
Size öyle gözüküyordur. <laughs> Bir şey diyemem. E, doğrudur. Ama dediğim gibi iki ay bir süreç var. Bugünden yarına ne olur bilemem. Bir şey diyemem. E, evet, bu süreci bir iki aylık süreci değerlendirmemiz lazım. Kongreye yakın zamanda zaten açıklamayı yaparım.
Peki Hayrettin Cantürk, çok teşekkür ediyoruz. Küçükçekmece halkını, Küçükçekmece kamuoyunu doğru, tarafsız ve doğru bilgilerle bilgilendirdiğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.